Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki krala 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 10 Şubat tarihinde açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Samet Aydoğan kanalına yani bu kanala abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz dediğim gibi 10 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. İki kardeşimize 2130 futbol parası çekilişimize de sizler de katılabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 4.3.0 güncellemesi hakkında ve ana başlığımız olan promosyon kod hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Çünkü arkadaşlar bu promosyon kod ile beraber sizler de arkadaşlar bedava bir şekilde My Club parası, yani önce yeni ismiyle beraber Juniors arkadaşlar futbol parası kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlar yeni oyuncular kazanabilirsiniz. Lütfen dikkatli dinleyin çünkü sizlere Instagram sayfaları, YouTube sayfaları önereceğim. Oraları takipte bulunun. Oraları takipte bulunamıyorsanız arkadaşlar bu kanalımıza abone olup bildirimler açın ki çünkü ben promosyon kodları ileriki günlerde toplulukta ya da bir video halinde paylaşacağım arkadaşlar. Konami'den resmi bir açıklama geldi arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyelim. Bu videomuzu farkındayım bir tek geç attım ama Konami'den bu resmi açıklamayı bekliyordum. Şimdi bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar Şubat ayında, yani önümüzdeki ayda arkadaşlar bir 20'sinde falan bir yeni bir 4.3.0 güncellemesinin gelmesini bekliyoruz. Her yerde de artık paylaşımlar başladı. Bu paylaşımlar başladığına göre arkadaşlar artık 4.3.0 güncellemesi büyük ihtimalle 15-20 gün, 25 gün en geç arkadaşlar çıkması bekleniliyor. 4.3.0 güncellemesi bir kış güncellemesi arkadaşlar. Kış güncellemesiyle beraber oyuncuların dereceleri, yeni transferler, ondan sonra yeni arayüz vesaire arkadaşlar, yeni bir oyun modu eklendi arkadaşlar. Ona Play Strike yani gol arenası gibi vesaire, bu isimlere güncellemeler, Türkçe spikere gelirse güncelleme, bu şekilde bir güncelleme bekliyoruz. Ayrıca arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere promosyon kod vardı. Bu promosyon kodda neydi diye soracak olduğum kardeşlerimiz illaki vardır. PES zamanlarındayken nasıl takas etkinliği vardı. Ondan sonra arkadaşlar takas etkinliği kaldırıldı. Şimdi nasıl takas etkinliğinin tekrardan gelmesini bekliyorsak arkadaşlar promosyon kod da aynı şekilde. Şimdi promosyon kodu arkadaşlar Konami bunu genellikle Instagram sayfalarındaki storylerinde paylaşıyordu. Şimdi yapmanız gerekenler arkadaşlar Instagram sayfalarına gireceksiniz. Konami'nin takipte bulunacaksınız. Şimdi Konami arkadaşlar Instagram sayfalarına bulunamıyorsanız, çünkü Instagram'dan, Twitter'dan ve YouTube sayfasından paylaşıyordu arkadaşlar. Üçünden birisinde paylaşıyor. Ama genellikle Instagram'dan, story'den yani hikayelerden paylaşıyordu.
Şimdi arka planda Barcelona'nın Milan takımını, Manchester United, Bayern Münih, Inter Milan vesaire bu takımlarını görüyorsunuz. Bu takımlarla arkadaşlar Konami bir ortaklık anlaşması imzaladı. Bu takımlarla bir ortaklık anlaşması imzalayınca arkadaşlar bu da ne demek oluyor? Konami promosyon kodları bu takımlara göre getirecek. Şimdi bizler promosyon kodu girdiğimizde 4.3.0 güncellemesini de güncellediğimizde bizleri bekleyen etkinliklerimiz arkadaşlar bu şekilde. Milan takımından bir ortak anlaşması olduğu gibi Milan takımından ayrıyeten bilet etkinliğiyle beraber arkadaşlar kazanabileceğimiz yeni takas oyuncuları, takas oyuncularla beraber yeni oyun modu. Şimdi arkadaşlık maçına girdiğimizde arkadaşlarımızla bir takas modu vardı, eskiden konsoldayken vardı bu ama. Gene aynı şekilde bu etkinliğin 4.3.0 güncellemesiyle beraber gelmesini bekliyoruz. Ve gelmesini en çok beklediğimiz etkinlikte promosyon kodu oldu arkadaşlar. Bu promosyon kodla beraber yani Konami, ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Nasıl mesela yılbaşı kampanyasında 50.000 kullanıcıya bedava bir şekilde 2025 eFootball parası verdiyse promosyon kodda da arkadaşlar sınırlı bir kullanıcı sayısı var ve bu promosyon kodlarını giren kardeşlerimiz arkadaşlar, atıyorum ilk giren 1000 kardeşimize veriliyor bu şekilde hediyeler. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Promosyon kod ile beraber kazanabileceğimiz bir sürü hediye var. Konami bunların açıklaması lazım. Eskiden bu promosyon kod sadece konsola gelirdi. Ama şimdi arkadaşlar hem konsola hem de mobile geliyor. Çünkü nasıl gol arenası hem konsola geldiyse, bakın şu şekilde takas etkinliği hem konsola hem mobile geldiyse aynı şekilde ve yılbaşı kampanyasındaki 2025 eFootball parası, Konami hangi yıla girdiysek o yılın tarih kadar eFootball parası veriyordu bilmiş olduğunuz üzere bedava bir şekilde. Bu kampanyada sadece konsoldakiler yararlanıyordu. Şimdi bu kampanyada mobiller de yararlandı arkadaşlar. Mobil kullanıcılar da yararlandı. Yani demek istediğim şu ki Konami eskiden yapmış olduğu kampanyaları eskiden ayırırdı. Konsola şu hediyeler gelecek, mobile şu hediyeler gelecek diye. Ama şimdi hepsi bir oldu arkadaşlar. Konsola gelen hediyeler de bir oldu. Mobile gelen hediyeler de bir oldu. Bu noktada da sizlere demek istediğim şudur ki arkadaşlar, Konami arkadaşlar promosyon kod hediyesini de bu şekilde getirmesini bekliyoruz. Ve oyunda arkadaşlar promosyon kodu ile beraber Neymar, Lionel Messi, Suarez gibi isimler kazanabiliriz. Ve bu Goat kartları görüyorsunuz. Bu Goat kartları da büyük ihtimalle Konami promosyon kod ile beraber belki promosyon kodu giren ilk atıyorum 1000 kişiye, belki giren 3000 kişiye verebilir. Ama ilk 3000 kişinin arasında yer almanız lazım. Eskiden bilmiş olduğunuz üzere bir oyun vardı. Şimdi aklıma gelmiyor arkadaşlar oyunun ismi. O oyunda da arkadaşlar mesela promosyon kodları girerek efsanevi hediyeler alırdık. Bu oyun sonradan kapatıldı falan. Belki bilen kardeşlerimiz biliyordur. Konami'nin CEO'sunun da arkadaşlar bu şekilde bir açıklaması oldu. Ve ayrıyetten arkadaşlar hem 4.3.0 güncellemesi ve promosyon kod hakkında bilgiler verdiğimiz için bu noktaları da lütfen kaçırtmayın. Yeni bir arkadaşlar bu şekilde bir görsellerimiz paylaşıldı. Roberto Carlos'u bekleyen olan kardeşlerimizi de şimdiden dile getiriyorum. Arkadaşlar büyük ihtimalle promosyon kod ile beraber yararlanabileceğimiz hediyelerin arasında Roberto Carlos da olabilir.
Bu arada şunu da demek istiyorum. Birazdan canlı yayında olacağım arkadaşlar. 1-2 saat içerisinde canlı yayında olacağım. Bir gece canlı yayını yapacağım. Hepinizi canlı yayınlarımıza da beklerim. Şu an hala tatilimiz devam ediyor. Onun için canlı yayınlarımıza da katılım sağlayacağınızı düşünüyorum bu noktada. Canlı yayınlarımıza katılım sağlayan gelen herkese de ayrıca çok teşekkürler ediyorum. Canlı yayınlarda da arkadaşlar sizlerin efsane kadrolarınızı, takımlarınızı yorumluyorum. Bu noktada da canlı yayınlarımıza bütün gelen kardeşlerimize çok çok teşekkürlerimizi iletelim. Sabah saatlerinde de arkadaşlar Steven Gerrard hakkında taktikli bir şekilde top açılım videomuz geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Jürgen Klopp'la arkadaşlar bir hediyemiz var. Bu şekilde bunu da göstertelim. Yani bir yeni teknik direktörün gelme olasılığı var. Bunu da belirtelim. Ayrıyeten kampanya olarak Barcelona'dan, Bayern Münih'ten de bu şekilde bir kampanyanın gelmesi bekleniliyor. Promosyon kodu da arkadaşlar, o zaman lafımızı fazla uzatmayalım. Promosyon kodu da göstertelim. Nasıl alınabilir, nasıl detaylı bir şekilde girebiliriz. O zaman hemen promosyon koda geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde görüyorsunuz, bir promosyon kodu girin. Bonus öğe almak için geçerli bir promosyon kodu girin diyor. Bu şekilde de arkadaşlar promosyon kodumuzu atıyorum ABCT vesaire Konami'nin vermiş olduğu bu sayılarla beraber bu promosyon kodunu girdiğimizde bu hediyelerden atıyorum bedava bir şekilde Lionel Messi olabilir, Ronaldinho olabilir, yeni epikler olabilir, daha önce göstermiş olduğumuz Goat kartlar olabilir. Bu şekilde bir hediyelerden yararlanabilirsiniz. Atıyorum 2000 futbol parası olur, 1000 futbol parası olur. Artık Konami'nin aklından geçen rakam ve hediye ne olur orasını bilemem ama ilerleyen günlerde 4.3.0 güncellemesi gelmeden önce bu şekilde bir promosyon kodunda bedava bir şekilde yayınlanmasını bekliyoruz. Bununla alakalı ben de arkadaşlar bir dipnot paylaşmak istedim sizlere. Gündeki videolara ilerlemeyi planlıyoruz ki şükürler olsun ki arkadaşlar atmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam bir kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Diyeceklerim buraya kadar da inşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda, kampanyalarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Cansınız.